Yeni bir oda oluşturmak için oda kur butonuna tıklayarak işleme başlayabilirsiniz. Karşınıza çıkan pencerede oda ayarlarınızı istediğinize göre ayarlayabilirsiniz. İlk adım olarak oyun türü ve harita ayarlarını istediğinize göre seçebilirsiniz. Maç round süresi ve galibiyet şartı seçeneklerini yüksek tutarak daha fazla tecrübe puanı ve daha fazla Zula parası kazanabilirsiniz. Maçın daha dengeli bir şekilde geçmesini istiyorsanız takım dengesini istediğinize göre ayarlayabilirsiniz. Maça şifre koyarak tanımadığınız oyuncuların odaya girmesini engelleyebilirsiniz. Girmiş olduğunuz şifreyi kilit ekranına tıklayarak tekrar görüntüleyebilirsiniz.